İlgili destekten faydalanmak isteyen herkes ayrıntılarını merakla araştırıyor. Devlet ilk kez ev sahibi olacak vatandaşlara tam kırk iki bin Türk Lirası tutarında hibe sunacağını duyurdu. Kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan üç farklı destek unsuru açıkladı. Bu açıklamaların ayrıntıları şu şekildedir. Birinci destek paketi kapsamında ilk kez ev alacak vatandaşlara yüzde sıfır virgül doksan dokuz oranında faiz imkanı sağlanacak. on yıla kadar vadeyle sunulacak bu kredi sadece sıfır ev alımlarında geçerli olacak. İkinci destek paketi kapsamında yüzde sıfır virgül seksen dokuz oranında faiz imkanı sağlanacak. Ancak bunun için bir Nisan iki bin yirmi iki yılı öncesinde açılan döviz tevdiat hesaplarının bozdurulması ve Merkez Bankası'na satılması talep ediliyor. Yine bu pakette on yıl vade imkanıyla sunulacak. Üçüncü paket kapsamında ise Mayıs başından itibaren yüzde kırkı tamamlanmış olan ve yüzde ellisi henüz satılmamış olan inşaat projelerinin de tamamlanması için yirmi milyar liralık kaynak ayrılacak. Böylece ev sahibi olmak isteyen tüm dar veya orta gelirli vatandaşlara büyük oranda ödeme kolaylığı ve indirim sağlanmış olacak. Ev alacaklara müjde iki bin yirmi iki yılında yeni gelişmelerle aktarılıyor. TOKİ İlk Evim ve İlk Arsam Konut Projesi bu müjdelerden biri olarak geçtiğimiz ay açıklanmıştı. İlgili başvuru süreçleri hala devam eden İlk Evim İlk Arsam Projesi kapsamında vatandaşlara büyük oranda destek sağlanıyor. Dar, orta gelirli ve diğer tüm vatandaşların başvuru yapabileceği TOKİ Konut ve Arsa Projesi'nde son başvuru tarihi otuz bir Ekim iki bin yirmi iki olarak açıklandı. Yeni müjdeli haber ise hem konut hem de arsa için başvuru yapılabilmesidir. Normal şartlarda sadece iki seçenekten biri için başvurular kabul edilecekti. Eşi vefat etmiş kadınlara konut yardımı Eşi vefat etmiş kadınlara konut yardımı Aile ve Çalışma Bakanlığı tarafından üç yüz bin Türk Lirası olarak açıklandı. Aktarılan bu destekten sadece on sekiz yaşından küçük üç çocuğu olan ve eşi vefat etmiş olan kadınlar faydalanabilecek. Toplamda iki bin yirmi üç adet konut ayrılan bu projenin detayları ise şu şekilde açıklandı. Destek konut yapımı ve konut satın alma gibi iki alternatifle sunulacak. Sunulan konutlar seksen metrekare olarak inşa edilecek. Bakanlık bu destek kapsamında üç yüz bin Türk Lirası destek verecek. İhtiyaç duyulan kaynaklar ise belediye ve hayırseverler tarafından karşılanacak.
Konut desteğini kimler alabilir sorusu Aile ve Çalışma Bakanlığı'nın açıklamalarından sonra yoğun olarak araştırılıyor. Bakanlık tarafından açıklanan üç yüz bin T L'lik konut desteği sadece eşi vefat etmiş ve on sekiz yaşından küçük üç çocuğu olan kadınlar için geçerli olacak. üç yüz bin Türk Lirası konut yardımı nasıl alınır sorusuna hemen yanıt verelim. İlgili yardımdan faydalanmak için taşımanız gereken tüm şartlar şu şekildedir. T C vatandaşı olmak, üç bin iki yüz doksan dört sayılı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışmayı Teşvik Kanunu kapsamında olmak. Eşi vefat etmiş ve on sekiz yaşından küçük üç çocuk sahibi olmak, konutların yapıldığı il ve ilçede ikamet etmek, bakanlık tarafından sunulan farklı konut desteklerinden faydalanmamış olmak, bu şartları taşıyan herkes ilgili başvuru tarihleri açıklandıktan sonra bağlı bulundukları sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları üzerinden başvurularını yapabilecek.